Evet. Sayın Başkanım süremizi e, aştık bile. E, çok teşekkür ederim. E, Sayın Valimizin bir mesajını bitirerek, okuyarak kapatmak istiyorum. Diyor ki Sayın Başkanımızdan diyor artık pandemi bittikten sonra bir e, bir hediye bekliyorum diyor. Mesela diyor bir umre seyahati olabilir diyor. Böyle bir talep var. Rizeliler de şahit olsun diyor. Özellikle bunu diyor bu ortamda konuşmak istedim diyor. E, bunu da iletmiş olalım.
Tamam, olabilir, çok güzel.
<laughs>
Ee, Sayın Valimizin de e, buradan e, hatırlatayım. E, bütün Rize'deki siyasi parti il başkanlarımızla e, bizi bir e, ağırlayacağının sözü vardı. Onu da onu hatırlatalım.
Peki. <laughs> Tamam. Sayın Başkan çok teşekkür ederiz. Ee, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğiniz için. E, Ramazan'ın artık sonuna geldik. Yarın son sahura e, kalkacağız. Allah nasip ederse. E, cehennem azabından kurtuluş kısmındayız. Sonrasında da e, inşallah bayramı idrak edeceğiz ancak buruk bir şekilde. Bayram namazımız yok, bayramlaşmalarımız olmayacak. İnşallah e, bu süreci atlatarak buruk da olsa daha güzel günlerde, daha e, bayram havasında günlerde buluşmak ümidiyle.
Peki çok sağ olun. Sayın seyirciler programımızın sonuna geldik. Hepinize saygılar sunuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.